on iki Temmuz iki bin yirmi ikide Orta Doğu'daki gözetim görevi esnasında M on dokuz Reaper isimli bir Amerikan dronu kimsenin görmemesi gereken bir şeyle karşılaştı. Bu da görünmez motoru veya egzozu olan, hızlı bir şekilde hareket eden gümüş rengindeki bir küreydi. Drone operatörünün ilk hedefini terk etmesi ve bunun ne olduğuna dair bir fikir yürütmeye çalışarak bu gizemli nesnenin izini sürmeye başlaması çok tuhaftı. Bu video, yirmi altı Temmuz iki bin yirmi üç tarihli sansasyonel kongre oturumundan sonra Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'nın kamuya açıkladığı özel bir internet sitesinde yayınlanan yeni videolardan bir tanesi. Eski istihbarat ajanı David Grusch'ın Amerika Birleşik Devletleri hükümetinin sadece gözlemlere dayalı bir sürü veri sakladığını öne sürerek yemin altında tanıklık ettiği zamandı. Grusch'a göre Savunma Bakanlığı bu uçaklara uzun süredir sahipti ve bu inanılmaz dünya dışı teknolojiyi tersine mühendislikle geliştirmeye çalışıyordu. Onlarca yıldır göz yanılması ya da saf kurgu olarak reddedilen U F O hikayelerinin aslında gerçek bir temeli olabilir mi? En nihayetinde gökyüzündeki bu tuhaf nesnelerin videoları şu anda yalnızca rastgele tanıklar tarafından paylaşılmıyor. Aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri Gümrük ve Sınır Muhafaza Birimi gibi kurumlar tarafından da paylaşılmakta. Üstelik NASA resmi olarak araştırmalara katıldı. Neler oluyor böyle? Amerikan askeri pilotlarının karıştığı, gizliliği kaldırılmış U F O karşılaşmaları olmasaydı David Grusch'ın tanıklığı tek başına bu kadar büyük bir etki yaratamazdı. Bunlardan bir tanesi emekli komutan David Fravor. Kendisi aynı kongre oturumlarında konuşma yaptı. Top Gun olarak bilinen seçkin donanma savaş pilotu okulu mezunu. Evet, Tom Cruise'un filmlerde meşhur ettiği okuldan. Fravor, iki bin dört yılının Kasım ayında Pasifik Okyanusu'ndaki tatbikatlar sırasında Nimitz sınıfı bir uçak gemisinde ünlü Black Aces vurucu filosuna komuta ediyordu. on dört Kasım'da San Diego'nun yüz altmış kilometre güneybatısında iklim şartları manevra yapmak için oldukça iyiydi. Ancak Fravor ve teğmen arkadaşı Alex Dietrich gerçek bir alarm için harekete geçti. Aynı taşıyıcı gruba ait U S S Princeton adlı bir uçak gemisi oldukça gelişmiş bir radarla donatılmıştı. Dolayısıyla çoklu anormal hava araçları ifadesine benzer bir şey yakaladı. Bu cisimlerden birkaçı birkaç saniye içinde stratosferden okyanusun yüzeyine alçaldı. Ardından sürekli yön değiştirerek garip bir biçimde dolanmaya başladı. İnsan eliyle yapılmış hiçbir hava aracı bunu yapamaz.
Princeton'ın operatörleri ilk olarak radar hatası olabileceğini düşündüler. Fakat ekipmanı yeniden başlattıktan sonra bile bu gizemli sinyaller ortadan kalkmadı. Bu nedenle yollarını kesmeleri için Fravor ve Dietrich'i gönderdiler. Deneyimli pilotların o gün tanık olduğu şey o zamandan beri peşlerini bırakmadı. Birazcık yukarıda suyun yüzeyinde garip bir haç şeklinde beyaz ve uzun oval bir cisim düzensiz bir şekilde hareket ediyordu. Kanatları, görünür motoru veya işaret yoktu. Fravor'a göre köpüren su alanı yaklaşık Boeing yedi yüz kırk yedinin boyutundaydı. Pilotların adlandırdığı Zipping Tic Tac'lar kabaca on beş metre uzunluğunda Super Hornet savaş uçağından biraz daha küçüktü. Bununla birlikte Fravor bu gizemli şeye yaklaştığında hemen ufka doğru savruldu ve ortadan kayboldu. Tam bu an savaş uçağının kızılötesi kamerasından çekilen videoda yakalandı. Bu cismin nasıl hemen yakalanmaktan kaçındığını görebilirsiniz. Yaklaşık üç saniye sonra Princeton'daki radar operatörleri Fravor'ın Tic Tac'ını o noktadan yaklaşık yüz kilometre uzakta tespit etti. Yani cisim bir anda saniyede otuz kilometreye kadar yükseldi. Ayrıca atmosferik dirence karşı tam bağışıklığı buradaki en inanılmaz kısım değil. Modern roketlerin çok daha düşük hızlara ulaşması onlarca dakika sürmekte ve mürettebatı da dünyanın kütle çekiminin üç katı kadar güçlü G kuvvetlerine maruz bırakmaktadır. Hazırlıksız bir insan çok daha az bir ivmeyle bayılır. Ancak Tic Tac'ın Fravor ve Dietrich tarafından fark edilen hızı üç bin G'nin ivmesine tekabül eder. Ne bir insan pilot ne de herhangi bir uçağın yapısı buna dayanabilir. Fravor ve Dietrich gördükleri her şeyi bir uçuş sonrası raporunda detaylandırmışlar ve alet ölçümlerini de buna eklemişlerdi. Ancak Deniz Kuvvetleri Komutanlığı bu belgeleri arşivlere kaldırdı ve hiçbir soruşturma başlatılmadı. Bunun nedeni Pentagon'un derinliklerinde okyanus üzerinde uçanların ne olduğunu zaten biliyor olmaları ve bu arada pilotların U F O'larla daha sık karşılaşmaya başlamaları mıydı? iki bin on dördün yaz aylarında uçak gemisi U S S Theodore Roosevelt, Virginia kıyılarından çok da uzakta olmayan Atlantik Okyanusu'ndaki tatbikatlara katılıyordu ve bu gemiye tanımlanmayan cisimler eşlik etti. Bunlardan bir tanesi birbirine yakın uçan iki savaş uçağının tam arasına girdi. Protokolü takiben pilotlar bu olayı üstlerine rapor ettiler ve bu cismi transparan bir kürenin içerisindeki küp olarak tanımladılar. Ardından Mart iki bin on beşte aynı uçak gemisindeki pilotlar bu videoyu kaydetti. Bu videoda garip bir nesne sadece inanılmaz bir hızda hareket etmekle kalmıyor, aynı zamanda ters dönüyor. Görgü tanığı olan pilotlarla kişisel olarak iletişim kuran Teğmen Ryan Graves, duruşmalarda taşıyıcı grup komutanının videoyu izledikten beş saniye sonra tek kelime etmeden odadan çıktığını açıkladı. Aynı sessizlik duvarı, Deniz Kuvvetleri pilotlarının tanımlanamayan nesneler gördüklerine dair tüm raporlarını sürekli olarak karşılamıştır. Graves'e göre eğitim tatbikatları esnasında neredeyse her gün U F O'lar görüyorlardı. Ancak pilotlar herhangi bir geri bildirim almadıklarından en nihayetinde bu gibi vakaları rapor etmeyi kestiler. Sanki çenelerini kapalı tutmaları için teşvik ediliyorlarmış gibi geliyor. Gizliliği kaldırılmış kaydın en yeni görüntülerinden biri iki bin yirmi bir yılında bir deniz pilotu tarafından çekildi. Ufak bir detayı fark ettiniz mi? Halka açık olan resmi belgelerde buna tanımlanamayan hava olayı deniyor. Pentagon, U F O kelimesini kullanmaktan kaçınmak için elinden ne geliyorsa yapıyor gibi görünüyor. Ancak şimdi sızıntılar ve çok sayıda ihbarcının ifadeleriyle tam şu anda semalarda uçan, açıklanamayan bir şeylerin olduğundan kesinlikle eminiz. Peki saf halkın uzun zaman boyunca saçmalık diyerek ciddiye almadığı en akla yatkın U F O karşılaşmalarından ne öğrenebiliriz? Söyleyeyim. Roswell olayının üstü o kadar çok efsaneyle örtülmüştür ki objektif olarak inceleme yapmak imkansızdır. Uçan daireler teriminin ortaya çıkmasına neden olan şey ise tamamen farklı bir hikayedir. Bu olay yirmi dört Haziran bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde Washington eyaletinde gerçekleşti. İş insanı Kenneth Arnold, küçük uçağıyla Cascade Sıra Dağları üzerinde seyahat ediyordu. Birdenbire sol tarafında uçağı takip eden bir ışık belirdi. Dağın sırtı üzerinde son sürat süzülen dokuz tane disk halinde cisim görüldü. Deneyimli bir pilot olan Arnold'a göre saatte en az bin dokuz yüz kilometre hızla uçuyorlardı. bin dokuz yüz kırk yedi yılında dünyanın en hızlı uçağı saatte bin yüz yirmi yedi kilometre hız rekorunu kırarak ses bariyerini aşan Bell X one'dı. Arnold daha sonra bir röportajda kazara Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nin daire şeklindeki bazı deneysel araçlarına tanık olmuş olabileceğini tahmin ettiğini söyledi. Kısa bir süre sonra Arnold, Kaliforniya'daki bir hava üssüne ufak bir sohbet için çağrıldı. Onunla münakaşa ettikten sonra askeri üs, bu adamın tuhaf bir şeyler gördüğü sonucuna vardı. Sorun da kendilerinin bunun ne olabileceğine dair herhangi bir fikirlerinin olmamasıydı. Dolayısıyla bu olayı bir illüzyon olarak geçiştirdiler. Ancak artık çok geçti. Arnold'un hikayesi uçan dairelerle ilgili raporların çığ gibi büyümesine yol açmıştı. Bu raporların birçoğu donanma pilotlarının tik-tak olarak adlandırılanlar hakkında günümüzde anlattıklarıyla şok edici bir şekilde örtüşmekte. Burada muazzam bir hızdan, şok edici şekilde yıldırım hızında yön değiştirmelerden ve yine hiçbir motor belirtisinin olmamasından bahsediyoruz. Tüm bunlar Amerika Birleşik Devletleri üssünün bu uçan dairelerin ne kadar büyük bir tehdit unsuru olabileceğini anlamak için çok gizli Project Sign'ı başlatmasına sebep oldu. Pentagon'un en büyük korkusu bu süpersonik aletlerin Sovyet'in sinsi planlarından biri olabileceğiydi. Ancak raporun yazarları buna dair hiçbir kanıt bulamadı. Aksine en muammalı olayların dünya dışı uzay gemileriyle bağlantılı olabileceğini varsaydılar. Pentagon'daki üst düzey yetkililer bu sonucu öfkeyle reddedip projeyi durdurmuş olsalar da U F O görüldüğüne dair raporlar gelmeye devam etti. yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde beş sivilden oluşan bir grup Oregon'da bulunan Rogue River kıyılarında balık tutuyordu. Aralarından bir tanesi aniden yerden yaklaşık bir buçuk kilometre yükseklikte uçan tuhaf, titreşen bir nesne fark etti. Bu tahmin, dürbün getirme zahmetine giren balıkçılardan biri sayesinde mümkün olmuştu. Dürbünler ayrıca disk şeklindeki cismin açıkça metalden yapıldığını, yatay bir kenarı, bölümleri ve uçağın omurgasını anımsatan tuhaf bir çıkıntısı olduğunu gösteriyordu. Bu disk, boyut açısından yaklaşık yirmi metre çapındaki bir C kırk yedi nakliye uçağıyla karşılaştırılabilir. Ama bu, onun tam bir sessizlik içinde süpersonik bir hızla ufkun ötesinde gözden kaybolmasını engellemedi. Bu olayın en şaşırtıcı yanı, görgü tanıklarının tamamının havacılık laboratuvarı dahil iki devlet kurumundan bilim insanları olmasıydı. Bu yüzden normal bir uçağı U F O sanmaları söz konusu bile olamaz. İki görgü tanığı bu hikayeyi üstleriyle paylaşmaya karar verdiler. Hatta cismin ayrıntılı çizimlerini yaptılar. Ancak askeri üs, bilim insanlarına radar kite'ın uçuşunu gördüklerini söylediler. Tamamen farklı görünmesine ve o U F O gibi manevra yapmamasına rağmen ısrar etmeye devam ettiler. Görgü tanıkları bu kanıyı reddetti ancak basına gitmedi. Dolayısıyla dikkat çekmeye çalıştıkları için onları suçlayamayız. Rogue Nehri'ndeki olay sadece bin dokuz yüz yetmiş beş yılında bilinir hale geldi. Hükümetin yirmi iki yıl boyunca Sign projesinin yerini alan efsanevi Mavi Kitap projesinin materyallerinin gizliliğini kaldırmasının ardından Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri uzmanları on iki buçuk binden fazla potansiyel U F O teması üzerinde çalışmış ve sonunda yedi yüz bir tanesi net bir açıklama yapılmadan kalmıştır. Bu oran toplamın yüzde beşinden fazladır ve herhangi bir istatistiksel hata payının çok ötesindedir. Bu, yılda ortalama olarak otuz iki net U F O teması demektir. Üstelik Mavi Kitap projesindeki yüzlerce çok tuhaf nesnenin hava gözlem balonu ve diğer sivil ve askeri hava araçları olabileceğine yoruluyor. Ancak yirmi dört Nisan bin dokuz yüz kırk dokuz tarihinde New Mexico'da bulunan White Sands'te vuku bulmuş bir olay, tüm bu kanıların doğruluğunun sorgulanmasını gerektiriyor. beş Amerika Birleşik Devletleri donanma subayından oluşan bir grup, casus balonlarını fırlatıp izlerken aniden gökyüzünde yüksek irtifalarda hızla uçan oval, parlak bir cisim fark ettiler. Subaylar, teleskoplarından baktıklarında bunun bir hava gözlem balonu değil, metalimsi ancak görünür motorları olmayan bir şey olduğunu fark ettiler. Ancak gözlemcileri gerçek anlamda şok eden şey, bu U F O'nun birdenbire durması ve anında dikey olarak yukarı doğru fırlamasıydı. Aerostatlar fiziksel olarak bu tür manevraları yapamazlar. Ama her neyse. bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bu gibi yüzlerce U F O etkileşimini belgeleyen Mavi Kitap projesini kapattılar. David Grusch'ın kongre oturumu esnasında verdiği ifadeye göre Pentagon'un o zamanlar gökyüzündeki tuhaf cisimlerle alakalı bütün raporları itibarsızlaştırmak için bilinçli bir kamu kampanyası başlattığı anlaşılıyor. Bunun sebebi o zaman bile Amerikan askeri makamlarının gerçek bir tehdit hissetmeleri ve buna karşı koyacak hiçbir şeylerinin olmaması mıydı? U F O'larla tehdit edilmiş bazı yakın karşılaşmalar gerçekten de uzaylı istilası gibi görülüyor. Washington Ulusal Havaalanı'nın kontrol kulesi on dokuz Temmuz bin dokuz yüz elli iki gece yarısı civarında başkentin güneydoğusuna doğru hareket eden yedi uçan cisimden oluşan bir grup tespit etti. O bölgede hiçbir uçağın bulunmaması gerektiğinden kontrolörler bunun bir radar arızası olduğunu düşündüler ve ekipmanı yeniden başlattılar. Ancak garip şeyler çoğaldı. Bunun üzerine keskin dönüşlerle düzensiz manevralara başladılar. Tanıdık geliyor değil mi? Sivil pilotlar gökyüzündeki bu parlayan küreleri gözlemlediklerini onayladılar. Birkaçı Beyaz Saray'ın ve başkent binasının üzerinden tıpkı uzaylı istilası filmlerindeki gibi inanılmaz bir hızla geçti. Olay o kadar ciddiydi ki Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri müdahale etmek için o zamanın en hızlı iki Starfire itfaiye jetini görevlendirdi. Ancak uçaklar U F O'lara yaklaşır yaklaşmaz bu cisimler ortadan kayboldu. Askeri radarlar onları saatte on bin kilometreyi aşan hızlarla ufkun ötesine doğru yarışırken tespit etti. Yakıtları azaldıktan sonra müdahale uçakları üsse geri döndü ve U F O'lar hemen geri dönerek neredeyse sabaha kadar uçmaya devam etti. Bu mutlak üstünlüğün bir göstergesi değil de nedir? Her halükarda U F O'ların pilotlarla anlamlı bir temas başlattığı aşikar. Parlayan küreler tam bir hafta sonra yeniden Washington semalarını doldurdu. Bu süre zarfında birçok yerel halk da onları gördü. Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri Tümgenerali John Samford iki gün sonra Pentagon adına açıklama yapmak zorunda kaldı. Ona göre tuhaf radar sinyalleri soğuk hava kabarcıklarının yer üstündeki sıcak hava katmanlarına sızdığı ve parlayan nesnelerin yıldızlar ve meteorlardan başka bir şey olmadığı nadir bir atmosferik fenomenle açıklanıyordu. Ancak bu doğru olamaz. Çünkü hem radarlar hem de pilotlar cismi aynı anda aynı yerlerde gözlemliyor. Bu, Pentagon'un bin dokuz yüz elli ikide ordunun henüz anlayamadığı bir tehdidi halktan gizlemek için yaptığı beceriksizce bir girişimdi. on iki yıl sonra New Mexico'da uzaylı inişine çok benzer bir şey olduğunda tutumları açıkça değişmişti. Bu U F O teması gözlem tarihinde en iyi biçimde belgelenmiş olarak kabul edilmektedir ve bu nedenle özellikle korkutucu görünmektedir. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz altmış dörtte New Mexico'daki Socorro kasabasının eteklerinde polis memuru Lonnie Zamora hız ihlali yapan bir kişiyi takip ederken birdenbire sağında yerden hemen yüksekte bir patlama sesi duydu ve ardından turuncu mavi bir ışık yandı. Zamora hemen takibi bıraktı ve hızla ışığa doğru koştu. Polis memuru bunun bir dinamit patlaması ya da düşen bir uçak olabileceğini düşündü. Fakat en yakın tepeye baktığında yaklaşık yüz elli metre önünde dört ayak üzerinde duran oval şekilli garip bir şey gördü. Memur geminin yan tarafında yarım daire içinde oka benzeyen gizemli, parlak kırmızı bir sembol fark etti. Ve kısa süre sonra Zamora, kısa boylu yetişkinler ya da uzun boylu çocuklar olarak tanımladığı beyazlar giymiş iki mürettebat üyesi gördü. İçlerinden biri polisi hemen fark etti ve onun varlığı karşısında oldukça şaşırmış görünüyordu. Pilotlar hızla araçlarına geri atladılar ve aynı turuncu mavi alevler aracın alt kısmından fışkırmaya başladı. U F O o kadar sağır edici bir gürültü çıkarıyordu ki Zamora patlayabileceğinden korkup kaçtı. Ancak cisim daha sonra tam bir sessizlik içinde havada asılı kalarak alçaldı. Dakikalar sonra tıpkı bin dokuz yüz elli ikide Washington semalarında parlayan küreler ve okyanus üzerindeki modern tiktaklar gibi sessizce ufkun ötesine doğru uzaklaştı. Zamora vakit kaybetmeden diğer memur arkadaşlarını olay yerine çağırdı ve birlikte çok sayıda yanmış bitki ve yerde dört farklı iz keşfettiler. Kısa süre sonra Yüzbaşı Richard Holder tarafından yönetilen Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri Komisyonu bu bölgede polisin gözden kaçırdığı tuhaf, sayısız ayak izleri de dahil bütün bulguları titizlikle belgeliyordu. Birinin ya da bir şeyin gerçekten burada bulunduğu aşikardı. Şüpheler hemen yakındaki White Sand'in deney alanından gelen deneysel bir cihaz üzerinde yoğunlaştı. Bu esnada NASA'da aynı bölgede Ay'a iniş için Surveyor sondasını test ediyordu ve sondanın roket motorları Zamora'nın tarif ettiğine çok benziyordu. İşin püf noktası uzaktan kontrol edilen pilotsuz bir drone olmasıydı. Üstelik Ay'ın zayıf yerçekimi için tasarlanmış bir sondanın Socorro'nun yüz elli kilometre uzağına uçmuş olması mümkün değildi. Hava Kuvvetleri subayları Zamora'nın solgun göründüğünü ve olaydan dolayı derinden sarsıldığını fark etmelerine rağmen doğal olarak konuya şüpheyle yaklaşanlar Zamora'nın basına sansasyon yaratmak için hikayeyi uydurduğunu ve kanıtları sahteleştirdiğini öne sürmekte gecikmedi. Dahası Zamora dürüstlüğü, ağırbaşlılığı ve alçak gönüllülüğüyle ünlüydü ve uzun bir süre sonra bile U F O karşılaşması hakkında basına çok isteksiz bir şekilde konuştu. Bunun üzerine Socorro bölgesindeki birkaç kişi o gün garip bir araç gördüklerini bildirdi. Mavi Kitap Projesi uzmanları, kimya öğrencilerinin hava balonuyla yaptıkları bir şaka da dahil olmak üzere çeşitli teorileri değerlendirmiş, ancak Socorro olayını tanımlanamayan olarak sınıflandırarak hepsini reddetmişlerdi. Bu ya kazara bir tanık tarafından yarıda kesilen bir uzaylı keşfi görevi ise, ilginçtir ki o günlerde Socorro olayını soruşturan Yüzbaşı Holder, Genelkurmay Başkanlığı Komuta Merkezi'ndeki bir generalden telefon almış ve kendisini U F O karşılaşması hakkında derinlemesine sorgulamıştır. Pentagon gerçekten bir istiladan korkuyor olabilir mi? Yoksa uzaylı gemisini takip ederek potansiyel olarak bir füzeyle vurmaya mı çalışıyorlardı? David Grusch'ın ifadesine göre U F O, pekala Pentagon mühendislerinin onlarca yıldır teknolojisiyle uğraştığı, ele geçirilmiş örneklerden biri olabilirdi. Özellikle de Grusch, uzaylıların tepkisi olarak görülebilecek bir olaydan bahsettiğine bakılırsa. on altı Mart bin dokuz yüz altmış yedide Montana'daki Malmstrom Hava Kuvvetleri üssünde nöbetçiler yine düzensiz bir şekilde etrafta dolaşan ve aniden yön değiştiren birkaç garip ışık tespit ettiler. Sonra birdenbire üs operatörleri silolarındaki on balistik nükleer füzenin kontrolünü kaybettiler ve bütün bir gün boyunca kontrolü tekrar ele geçiremediler. Pentagon, Malmstrom olayını sıkı bir şekilde gizli tuttu ve bu pek de şaşırtıcı değil. Çünkü bu sadece bizim tamamen çaresiz olduğumuzu kanıtlıyor. Aslında istedikleri her şeyi yapıyor gibi görünüyorlar. Ancak eğer öyleyse neden henüz uzaylılar tarafından istila edilmedik? Büyük olasılıkla bunun nedeni U F O pilotlarının gerçek amaçlarının hayal ettiğimizden tamamen farklı olmasıdır. Bunları anlamak için daha da derinlere inmemiz gerekecek. İnsanların uzaylılar tarafından kaçırıldığına dair yüzlerce vaka, genellikle dikkat çekmek isteyen tuhaf tiplerin uydurduğu sahte hikayeler olarak değerlendirilmektedir. Ancak Barney ve Betty Hill'in hikayesi hayal ürünü olarak nitelendirilmesi zor bazı detayları içermektedir. Çift, on dokuz Eylül bin dokuz yüz altmış bir akşamı geç saatlerde New Hampshire'daki Lancaster kasabasının güneyinde araba kullanıyordu. Benny, dev bir meteor gördüğünü düşündü ama parlayan noktacık kaymıyor, rastgele bir o yana bir bu yana hareket ediyordu. Hatta Hill çifti cismi dürbünle daha iyi görebilmek için arabayı kenara bile çekmişlerdi. Betty, bin dokuz yüz kırk dokuz yılında Rogue River'da bilim insanlarını şaşkına çeviren diske çok benzeyen bir şey gördü. Hills çifti yolculuklarına devam etti. Ancak U F O daha da yakınlaşmaya başladı. Sonunda tek bir ses bile çıkarmadan arabalarının yüz metreden daha az önünde durdu. Barney korkmamıştı. Bu yüzden tabancasıyla ileri doğru bir adım attı. Ancak diskin kenarının görüş pencerelerinden oluştuğunu ve en az sekiz gizemli figürün onu ve Betty'yi izlediğini fark etti. Kısa süre sonra biri hariç hepsi ortadan kayboldu ve birisi açıkça "Olduğunuz yerde kalın" dedi. Rahatsız edici bir uğultu duyuldu ve ardından çift kendilerini birdenbire arabalarının içinde tamamen ıssız bir yolda ilerlerken buldular. Eve döndüklerinde Betty'nin elbisesinin eteğinin yırtılmış olduğunu, Barney'nin yeni ayakkabılarının burunlarının aşınmış olduğunu ve her ikisinin de kol saatlerinin durduğunu fark ettiler. Ayrıca yolculukları normalden iki saat daha uzun sürmüştü. Kısa süre sonra Betty inanılmaz derecede canlı rüyalar görmeye başladı. Bu rüyalarda arabalarının etrafı kısa boylu yaratıklar tarafından sarılmıştı ve çift trans halindeyken onları ormana götürüyorlardı. Bir ay sonra Hills çifti, gökbilimci Mitchell Webb'e U F O ile karşılaştıklarını anlattı. Ancak kayıp iki saatle ilgili hiçbir şey hatırlayamadı. Sanki o anılara dair akıllarında bir engel oluşmuş gibiydi. Buna rağmen çift hiçbir şey olmamış gibi hayatlarına devam etmeye çalıştı. Ve ancak birkaç yıl sonra Doktor Benjamin Simon'la anılarını kurtarmak için bir hipnoz seansına katılmayı kabul ettiler. İşte o zaman uzaylıların zavallı aile üzerinde yaptıkları tıbbi deneylerin dehşet verici kısımları ortaya çıktı. Ancak Doktor Simon bunların sadece çiftin ortak fantezileri olduğuna inanıyordu. Ve yine de bir ayrıntı bilim insanlarının dikkatini çekti. Bu da Betty'nin uzaylı gemisinde gördüğünü iddia ettiği bir yıldız haritası. Mitchell ve diğer gökbilimciler kapsamlı hesaplamaların ardından Dünyadan otuz dokuz ışık yılı uzaklıkta bulunan Zeta Reticuli çift yıldız sisteminden gece gökyüzünün böyle görüneceği sonucuna vardılar. Fakat ünlü bilim insanı Carl Sagan bu bulgulara şüpheyle yaklaşıyordu. Zeta Reticuli'deki yıldızların her biri güneşimize çok benzemektedir ve dünya benzeri koşullara sahip keşfedilmemiş öte gezegenler olabilir. Asıl soru şu: dünya dışı varlıklar bu yolculuğu gerçekten sadece iki insan üzerinde tıbbi deneyler yapmak için mi yaptılar? Diğer taraftan eğer Hills çiftinin anlattığı gibi zihin kontrol tekniklerine ve hatta telepatiye sahiplerse belki de uzak yıldız sistemlerinden gelen bu ziyaretçilerin gerçek niyetlerini örtbas etmek için kasıtlı bir hileden başka bir şey değildir. Doktor Stephen Greer bu sorunun cevabını bildiğine inanmakta. Ona göre farklı dünya dışı uygarlıkların uzay gemileri ara sıra dünyaya gelmektedir. Bu da görünüşlerindeki farklılıkları açıklamaktadır. Greer, Pentagon'u U F O'ları bir tehdit olarak gördüğü için şiddetle eleştiriyor ve dünya dışı varlıkların dünya sakinleri arasında temas için zihinsel olarak hazır olanları bulmak gibi barışçıl bir amacı olduğundan emin. Hükümet komisyonlar kurup oturumlar düzenlerken U F O'lar aslında bizden bir sinyal bekliyorlar. Bu nedenle Greer, amacı sadece U F O görüntülerini toplamak değil, onların gökyüzünde yeniden belirmesini sağlamak olan bir organizasyon kurdu.
Doktor ve takipçileri meditatif ve telepatik teknikler aracılığıyla U F O'larla onlarca kez temas kurduklarını ve tüm süreci videoya kaydettiklerini iddia ettiler. Ancak uzmanların bu görüntülerle ilgili şüpheleri var ve Greer'ın gün ışığında neden hiç U F O görüntülenmediği tam olarak bilinmiyor. Ancak Greer'ın takipçilerinin yalan söylemediğini varsayarsak tüm bunlar sizce sadece seçilmiş kişilerin belirli ritüeller aracılığıyla bir tanrıyla iletişim kurabildiği bir dini hatırlatmıyor mu? Ne de olsa bu tür öğretiler dünyada binlerce yıldır var. Peygamber Hezekiel'in İncil'deki kitabında kahramanın Rabbin kendisiyle temasını anlatan çok ilginç bir paragraf var. Sonra ruh beni ayağa kaldırdı ve arkamdan gürleyen bir ses duydum. Tanrı'nın görkemi durduğu yerden yükseliyordu. Kulağa garip geliyor değil mi? Mesele şu ki orijinal İbranice metinde görkem kelimesi kabot gibi duyuluyor. Ama bu sadece anlamlarından biri. Kabot ağır bir nesne olarak da tercüme edilebilir. Paragraf şimdi tamamen farklı görünüyor. Tanrı'nın o ağır nesnesi durduğu yerden yükselirken arkamda yüksek bir gümbürtü duydum. Luni Zamora'nın anlattıklarına ne kadar da benziyor değil mi? Mısır'dan Çıkış kitabında durum daha da ilgi çekici bir hal alıyor. Tanrı Musa'ya görkemi ya da ağır bir nesne yanından geçerken sıcaktan zarar görmemek için bir kayanın arkasına saklanmasını söyler. Buna Romalı tarihçilerin milattan sonra yetmiş yılında Kudüs'ün yıkımı sırasında gökyüzünde görülen düzensiz, hareketli ışıklarla ilgili anlattıklarını da eklediğimizde ne David Grusch'ın ne de Doktor Greer'ın cesaret edemediği açık bir sonuca ulaşıyoruz. Belki de U F O'lara pilotluk eden yaratıklarla temasımız yeni başlamadı. Belki de tüm uygarlığımızı şekillendirdiler. Ancak bu misafirlerin başka gezegenlerden geldiğini kim söyledi? Grusch'ın kendisi de U F O'ların arkasında pekala farklı boyutlardan, hatta belki de gelecekten gelen dünya insanlarının olabileceğini tahmin ediyordu. Ya bundan yüzlerce yıl sonra torunlarımız bir zaman makinesi icat eder ve yirminci yüzyılda insanlığı rahatsız eden garip nesnelerin ne olduğunu kontrol etmeye karar verirse, kendilerini ele vermemek için bu U F O'lara çok benzeyen uçan makineler yaptılar. Ancak en meşhur karşılaşmaların yaşandığı yerlere vardıklarında orada o dönemin şaşkın insanlarından başka kimseyi bulamadılar. Bu durumun farkına varan gelecekten gelen insanlar U F O karşılaşmalarını geçmişe yönelik araştırmaları için bir kılıf olarak kullanmaya başladılar. Muhtemelen uzay araçlarının uçuş sırasında neden kaotik manevralar yapması gerektiğini bile anlamıyorlar. Ama bir zaman paradoksu yaratmak için bu hareketleri tekrarlamak zorundalar. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Kim ya da neyle temas kurduk sizce? Ben Güneş Aktüs. Hadi yorumlarda buluşalım. Ersan Juan kanalından sevgiler.